Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Sky Factory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkamda da gördüğünüz gibi arkadaşlar koskoca reaktörü bitirdik. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Aşırı derecede lag yapıyor arkadaşlar. Yanına gittiğimiz zaman aşırı derecede lag yapıyor. Daha çalıştırmadım. Bakın geldim. Gördüğünüz gibi kafayı yemeye başlıyor oyun. Şimdi bir çalıştırıp kapatalım en azından. Çünkü enerji üretimini görelim. Ben şimdi içine yakıt bastım. Hatta şöyle uçabilirsem diyeceğim ama dediğim gibi lag çok fazla. Kafam dönüyor lagdan. Şimdi bunu aslında daha uzağa yapmamız lazım. Şimdi yakıtı içindeki full. Bakalım çalıştırdığımız zaman kafayı yiyecek mi? Hadi bismillah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir milyon R F'in üzerinde, hatta bir buçuk milyona yakın, hatta bir buçuk milyonu da geçti. Gidiyor bakalım iki milyona ulaşabilir mi? Zannetmiyorum iki milyona ulaşacağını. Enerjiyi üretebiliyoruz artık arkadaşlar. Şimdilik kapatacağım ben bunu çünkü dediğim gibi çok fazla lag yapıyor. Hatta kıracağım şeyini. Bir kapansın da. Ee, reaktörü kıracağım. Belki biraz lagdan kurtuluruz. Aynen. Gördüğünüz gibi reaktörü kırınca lagdan kurtulduk. Olmadı bunu <clears throat> taşırız diyeceğim ama zaten şeyin sonuna geliyoruz. Serinin sonuna geliyoruz ya ve bu kadar da enerjiye ihtiyacımız şu anda yok. Hop. Hemen şimdi görev kitabımıza gelelim. Bize neler istiyor idi? Şu ee, dıt. Nerede reaktör? bir milyon R F. Tik başına üret. Ürettik arkadaşlar. Maksimum size reaktörü yaptık. Bu görevi de tamamladık. Şu türbünlü mürbünlü modelleri şu, yani yapmaya bence ihtiyaç yok. Buna da girmeyeceğiz zaten. Enerji korumuzu yaptık ama daha çalıştırmadık. <clears throat> Şimdi ona bakacağız. Başka ne yaptık? Use diamond blocks to cool max size reactor. Bunu da tamamlamış olduk arkadaşlar. Ee, dıt dıt. Şu anda hakikaten çoğu şeyi tamamlamış olduk. Başka ne istiyor bizden? Build Ender I O Farming Station with Octatic Capacitor which automate yirmi different crop. Oha. Şimdi yirmi tane farklıyı otomatikleştirdik mi? Aslında otomatikleştirmişizdir ya. Burada bir sürü seed ektik, kestik. Acaba yirmi farklı tarla mı istiyor? Yoksa bir tanesinden yirmi mi?
Hmm. Tartışılır. Tartışılır. Şimdi <clears throat> şu arkadaşın etrafında ben kapladım. Bunun yapımına devam edelim arkadaşlar. Ne lazım bize? Öncelikle bir tabletimizi alalım tekrar. Şimdi tier altı yapıyoruz. Energy Storage. <clears throat> Şimdi tier altı için etrafını kapladık. otuz altı tane bize Energy Core Stabilizer lazımmış. Bu neymiş ki? Energy Core Stabilizer. Bu. Hmm. Bunun için de otuz altı tane particle jeneratör lazım. Şöyle yaptık. Neyimiz eksildi? Draconic Core. Draconic Core. Şu arkadaştan yapsan bize yüz tane yap bundan. Malzememiz olması lazım. Yo. Diamond'ımız yok çünkü tüm diamond'ları blokladım. Şu bloklamayı bir durdur. Şunları hemen bir parçalayalım arkadaşlar. Reaktör dediğim gibi çok fazla lag yapıyor yani. Aşırı lag yapıyor. Şu da gitti. E nereye gitti benim particle jeneratörlerim? Şunu bir alayım. Oo, Refined Storage için partları var burada. Garip. Şimdi neydi? Draconic Core. Bundan bir yüz tane yap bakalım. Güzel. Neydi? Energy Stabilizer. Şu arkadaştan şimdi on tane yaptık. otuz altı tane lazım. Yani yirmi altı tane daha yapacağız arkadaşlar. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Süper. Şu, şu arkadaştan bana otuz altı tane yapar herhalde. Aynen. <clears throat> Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Eskisinde böyle bir şey yoktu. Next Stabilizers. Hmm. Ön tarafına birer blok boşlukta mı yapacağız? Pylonların etrafına mı yapacağız? Ne diyormuş bir bakalım. Hmm.
Aynen şu pylonla, yok bunlar aslında ufak seviye için. Bizimki büyük seviye için. Hmm. Şimdi bu iş nasıl olacak? Güzel soru. Bir test edelim, görelim. Ne lazım bize? Biraz cobble alalım. Dediğim gibi daha önce yapmadım. Yapılışına da hiç bakmadım. Şimdi şuradan bir, iki, üç. Şöyle üçer blok çıksak. otuz altı tane istediğine göre biz dokuz tane kullanacağız. bir, iki, üç. Yani dört köşesine kullanacağız. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hadi bakalım bir deneyelim. Şu bir. Hop. Dıt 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 dıt. Build guide aktif. Şunu bir aktif edelim. Advanced Stabilizers. İnaktif, aktif, aktif. E. Şöyle dokuzlu mu yapacağız? Ya arkadaş beni uğraştırıyorsunuz. Yaşlı başlı adamım. Hop. Hı. Aynen. Galiba oldu. Yapmamız gereken bu anladığım kadarıyla. O yüzden şimdilik şunu uçuralım. Niye beyin minerlamadı bu ya? Şimdi gelelim fasulyenin faydasına. Bunları düzgün koyabilmek için bence altına birer tane blok daha koyacağım. Şöyle sonra bunun üstüne çıkacağım. Hop. Bir tane şuraya. Bir tane şuraya. Çok mu yakın yapıyoruz ya? O benim kafamı karıştırıyor şu anda. Energy Core Stabilizer. Hı. Şöyle alta bir blok. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Oğlum koy.
Ya havle. Bu üzerimdeki zırh biraz acayip. Beni sıkıntıya sokuyor. Şunu da bir kır. Gel arkadaşım al. Sana manuel yöntem. Bu da tamamdır. Bu yeni çıkmış galiba ya. Daha önce böyle bir şey yoktu. Daha önce bir tane koyuyorduk. Çok zıplama arkadaşım. Çok zıplama, beni fitil etme. Bu da tamam. Al. Sana bunları da yaptık. Bunların ortasına bir şey mi konacak? Bakalım. Back to stabilizers. Hmm. Correctly right. Again open Energy Core G U I. At this point you want to turn on build guide. Hmm. You can also see that, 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 that valid. Core status valid. Bakalım. Aynen core status valid. Activate diyoruz. Aynen çalışmaya başladı. Süper. Şimdi bunu <clears throat> içine enerjiyi doldurmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi geldik asıl o soruya. Yalnız çok güzel görünüyor. Bu kaç R F depoluyordu? üç yüz elli altı milyar R F depoluyor arkadaşlar. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Ondan sonra ne gerekiyor bize? Bunları yaptık. Tamam. Click here. Hı. Enerji pylon gerekiyormuş. Core range. Hmm, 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 hmm. Ne gerekiyormuş bunun için? Core glass need open top cart curt. Hmm.
Check the simple right click pylon block. Neyse bir yapalım bakalım. Tarif için ne gerekli? Şimdi enerji pylon. Hepsi var mı elimizde? Var. Süper. Şimdi bir tane cam gerekli bize anladığım kadarıyla. Ee, sen git, sen git, sen gel. Tamam. Şimdi bu pylonu genelde yukarıya koyuyorduk eskiden. Şimdi gördüğüm kadarıyla zeminde. Acaba buradan çalışacak mı mesela? Şöyle yapsam, şöyle açıya versem. Çok uzak mı? Aa, çalışıyor. Güzel. Bu yanılmıyorsam insert yapacak. Tamam. Şimdi mesela bir enerji bağlayalım buna. Ee, rıt rıt. Şu drakonikler çalışır mı burada acaba? Charge oluyor mu? Hayır. Şu anda enerjiyi gönderiyor galiba, değil mi? Bakayım. Aynen, gördüğünüz gibi şu anda milyonlarca R F gönderiyor. Süper. Aradığım buydu. Şimdi Draconic. Sen de gel. Hop, sen de şuraya gel bakalım. Bu da şu anda gönderiyor yanılmıyorsam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda, şu anda, e, yüz kırk beş milyonu geçti. Güzel. Gönderdiği enerji. Şimdi Draconic. Şimdi şundan iki tane daha yapabilir miyim acaba? Neyim eksik, neyim eksik? Yumurtam eksik. Şu arkadaştan eksik. Neyse, şimdilik gerek yok. Bu zaten gayet iyi enerjiyi depoluyor. Şimdi bu depoladığımız enerjiyi bir de geri almamız lazım. Onu nasıl yapacağız? Onu da yine pylonla yapacağız anladığım kadarıyla. Bir pylon da şuraya kuralım. Bunu nasıl ters çevireceğiz? Ee, rıt. Shift right click. Aynen, şu anda da bu da buradan çıkan enerjiyi geri alacak arkadaşlar. Güzel. Bir test etmek istiyorum ya. Çok merak ediyorum. Hatta sizin şu dediğiniz flux bilmem ne vardı. Enerji şey gönderen. Bir bakayım bir ona.
Flux. Flux Gate. Dıt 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 dıt. Flux Send Energy. Flux Network'ten. Tamam, hadi bunları yaparız. Flux Block. Neydi o ya arkadaşlar? Adı gelmedi. Ha, şu muydu? Flux Gate. Bu Draconic Evolution'ın Flux Network Controller. Power Cell miydi? Ee, rıt dıt. Aynen şu Power Cell kart kullanıyor. Aynen Power Cell. Şimdi bir tane şundan yapacağız. Ee, bir tane hatta şundan biraz yapalım. Advanced Power Cell. Bu neymiş? Bu neymiş? E, bu Dimensional Shard lazım. Şimdi şunu bir test edelim. Diyelim ki sen enerjini bundan al. Buna bir tane kart verelim. Diyelim ki bu in. Tamam. Link I D bir. Unlinked. Hop, şu anda içine doldu mu? Doldu. Süper. Şimdi orada üretilen enerjiyi alacak. Bir tane daha mı power cell yapacağız? Power cell. Şunu da bir al. Örnek veriyorum. Şuraya bağlasak. Desek ki buna, sen buna linklen ama out yap. Çalışacak mı? Yok. Şuraya mı koyacağız? Unlinked. Unlinked. Niye unlinked? Seninki ne? Link I D iki. Seninki üç. Use the connect the power cell multi-block diyor. Hmm. Tamam, enerjiyi alıyorsun. Seni nasıl linkleyeceğiz ya? Link I D iki. Link I D üç. Bunun bir yolu vardır arkadaşlar da. Bu üç diyor ya. Bunu istemiyorum ben. Bir tane daha unlinked alalım. Evet, sen, sen, sen. Ne diyor bu? Link üç. Bu ha, unlinked yapıyor. Tamam. Şimdi bunu buna linkleyebilir miyiz?
Unlinked. Aynen I D iki oldu. Bunun da iki. Şuna koyduk. Aynen şu anda enerji geldi. Buna da out diyelim. Şu anda gördüğünüz gibi enerji bu herhangi bir yere bağlı değil. Enerjiyi dolduruyor. Lakin beş bin aktarıyor. Hmm. Bence az aktarıyor. Çünkü şuradan gelen enerji çok fazla. Yanılıyor muyum? Aynen. Bizim daha büyük enerji seller yaparak arkadaşlar, e, şu power cell'lerden yaparak bol bol enerji aktarabilmemiz lazım. Şimdi şu power cell'in üst modellerine bir bakalım. Power cell. Simple. Yok, simple istemiyoruz. Power cell istiyoruz. Ee, advanced olanı nedir? İşte buydur ya. dört milyon R F aktarıyor. Aradığımız bu. Ha, bu storage yapabildiği, pardon. Multi-block structure yapabiliyor muyuz? Öyle bir iddia mı var? Yani bunu yan yana iki tane koyduğumuz zaman bir şey mi oluyor? Yok, hiçbir şey olmuyor. Bunlar kendi kafasına göre çalışıyor. Neyse, sıkıntı yok. Şu anda enerji aktarımımız gayet güzel. Hiç sıkıntımız olmaması lazım. Bakayım. Aynen. Buradan bakayım. Şu anda ne kadar enerjimiz oldu? Şu anda arkadaşlar iki B R F, aynen billion. iki milyar R F'i geçti arkadaşlar enerjimiz. Şu drakonik seller sayesinde. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz... Ha, hemen şunu işaretleyelim yalnız. Beni izlediğiniz için teşekkürler de görevi bitirdik ama. Bunu işaretlememiz lazım. Şu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere.